Haberin olsun. En güncel konulardan, yepyeni oyunlardan, hayatın akışından haberin olsun.
İyi akşamlar arkadaşlar, mutlu hafta sonları. Bugün 7 Kasım Cumartesi günü ve bugün hem ülkemizden hem de dünyadan sizler için çok renkli haberler hazırladık. Birazdan ekranlarınıza gelecek. Yine hem bugün hem de yarın hafta sonu bildiğiniz gibi sosyal medyadan bizlere gönderdiğiniz mesajları ekranlarınıza taşıyoruz. Sosyal medyadan bizlere gönderdiğiniz o rengarenk yazılarınız için hepinize teker teker teşekkürü bir borç biliyoruz. Arkadaşlar, eğer yarın önemli işleriniz varsa bu haberi mutlaka hem izlemeniz hem de dinlemeniz gerekiyor. Çünkü bu gece saat 04'ten itibaren saatler bir saat geriye alınıyor. İşte haberimiz. Kış saati uygulaması 1 Kasım milletvekili genel seçimi nedeniyle 8 Kasım'a ertelenmişti. 25 Ekim'de sona ermesi gereken yaz saati uygulaması bu gece sona eriyor. Bu gece saatler 04'ten 03'e alınacak. Yaz saati uygulaması 29 Mart'ta başlamıştı. Arkadaşlar, bu haber çok önemli. Bu gece saatlerin bir saat geriye alınacağını ne ben biliyordum ne yönetmenimiz Ceren Hanım biliyordu. İyi ki bu haber yapılmış. Eğer yarın önemli işleriniz varsa mutlaka bu gece saatlerinizi bir saat geriye almayı unutmayın. Arkadaşlar, masa tenisi oynuyor musunuz bilmiyorum ama masa tenisi oynarken zevk alıyor musunuz onu da bilmiyorum ama şimdi sizleri Simge diye genç bir arkadaşımızla tanıştıracağız. Simge hem masa tenisi oynuyor hem de masa tenisi oynarken çok güzel başarılara ismini imza atmış. Şimdi sizleri Simge ile tanıştırmak istiyoruz.
Mardinli genç sporcu Simge İnal 12 yaşında.
5,5 yıldır masa tenisi oynuyorum. Hocam sayesinde çok başarılar kazanmaya başladım.
Simge, Balkan Şampiyonası'na katılan en genç tenisçimiz. Simge, Balkan Şampiyonası'ndaki başarısının ardından milli takıma davet edildi.
Bu benim için çok gurur verici bir şey. Çok mutlu oldum haberi alınca. Hocama da teşekkür ederim. Beni yetiştirdi bugüne kadar.
Genç tenisçinin bundan sonraki hedefi Avrupa Şampiyonası.
Şimdi milli oldum. Bundan sonraki hedefim de Avrupa Şampiyonası'nda derece yapmak.
Simge'yi tebrik ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz. Arkadaşlar bir tiyatroya gittik. Tiyatromuzun adı Enerji Verimliliği Tiyatrosu ve şimdiye kadar 200 bin arkadaşa bu tiyatro ulaşmış. Şimdi sizleri Enerji Verimliliği Tiyatrosu'yla tanıştırmak istiyoruz.
Merhaba sevgili arkadaşlar, İstanbul Kartal Uğur Mumcu Kültür Merkezi'ndeyiz. Eğitim içeriği Bremen Mızıkacıları oyunu uyarlandı ve enerji verimliliği konusu işlendi. Hep birlikte bu oyunu izliyoruz.
Bozuk prizlere ve elektrikli aletlere dokunurken çok dikkatli davranmalıyız. Ayrıca iletken cisimlerle elektrikli aletlere yaklaşmak çok tehlikelidir. Doğru. Siz de anladınız değil mi arkadaşlar?
Eğlendin mi?
Evet.
Peki eğlenirken bir şeyler öğrendin mi?
Hı hı. Suları açık bırakmamayı,
Suları açık bırakmayacağız.
elektriğin üstüne su koymamayı.
Aa, kesinlikle. Neden koymayacağız?
Çünkü elektrik çarpabilir.
Çarpabilir.
Tiyatroyu çok beğendim. Tiyatro hem eğlendirici hem de eğiticiydi. Eğitici yanı şu, bize çeşitli mesajlar verdi. Suyu açık bırakmamamız, enerjiyi verimli kullanmamızdan bahsettiler. Şu anki kaynaklarımız bir gün tükenecek. O yüzden bunları verimli kullanmalıyız.
Hı hı.
Işıkları kapatmalıyız.
Gereksiz yere kullanmayacağız.
Su tasarrufunda bulunmalıyız yine.
Enerji verimliliği deyince aklına neler geliyor?
Fişi açık, televizyon izledikten sonra fişi çekmek.
Peki neler öğrendin Elif oyun içerisinde?
Enerji,
Yani evde ne yapmamız gerekiyor?
ışıkları kapatmalıyız, prizlere çok yaklaşmamalıyız.
Valla güzel bir tiyatroydu. Çok sevdim.
Enerji verimliliği olarak ne söylemek istersin? Evde nelere dikkat ediyorsun?
Evde ışıkları açık bırakmamaya, suyu tasarruflu kullanmaya.
Ve huzurlarınızda Bremen Mızıkacıları.
2010 yılından bu yana yapıyoruz. 190 binden fazla çocuğa ulaştık. Toplamda 8 ilde tiyatro gösterileri yaptık ve 280 okula ulaştık. Çocuklara enerji verimliliği hakkında bilgiler veriyoruz.
Oyuncularımızı tebrik ediyoruz Haberin Olsun ekibi olarak. Ama daha bitmedi sevgili arkadaşlar. Turne devam ediyor. Gaziantep'teki arkadaşlarımız, Mersin'deki arkadaşlarımız, Hatay'daki arkadaşlarımız. Sizler için Bremen Mızıkacıları yola çıkıyor. Şimdilik haberimiz bu kadar. Hoşçakalın.
Arkadaşlar fırsat buldukça tiyatroya gidin ve tiyatroyu sevin. Şimdiki sıradaki haberimiz Suriye'deki savaş yüzünden maalesef ki göçmen çocukların sayısı her geçen gün maalesef ki artıyor arkadaşlar. Şimdi Suriyeli göçmen 3 kardeşimizin hem sesine kulak vereceğiz hem de bu 3 göçmen kardeşimizin umutlarına kulak vereceğiz.
Lamar, Nurettin ve Şeyma Suriyeli üç kardeş. 2 hafta önce aileleriyle birlikte Şam'dan yola çıktılar.
في البرد ولم يكن هناك شيء ننام عليه.
Şimdi İsveç'e geçmek için Sırbistan sınırında bekliyorlar. Kalacak sakin ve güvenli bir yere ihtiyaçları var.
نريد عمال تنظيف أن ينظفوا هذا، لأن هذا شيء لا يمكن. وهناك بعض الناس يريدون الجلوس ولا يلقون مكانا للجلوس فيه.
I feel tired and <laughs> I'm not happy.
Lamar her şeye rağmen geleceğe umutla bakıyor. Bir an önce ailesiyle birlikte İsveç'e ulaşmayı umuyor. İsveç'le ilgili güzel hayalleri var.
كنا ننام أحيانا في الباص وفي السيارات لأن هناك عمتي، وهناك كثير من الأشياء الجميلة غير الموجودة في سوريا.
أقاربي هناك موجودون هناك، والمعاملة هناك حسنة وجيدة.
Fakat şu anda burada beklemekten fazlası ellerinden gelmiyor.
لأن يوجد كثير من البرد. أن تنتهي الحرب وكل أهاليها تكون بخير.
Suriyeli göçmen kardeşlerimizin Allah yardımcıları olsun. Durumları gerçekten çok zor. Arkadaşlar TRT Çocuk Dergisi'nin 62. sayısı çıktı ve 62. sayısında TRT Çocuk'un 7. yaş gününe yer verilmiş. Peki Kasım ayı sayısında başka TRT Çocuk Dergisi'nde içinde neler var? Dilerseniz şimdi bu haberimizi izleyelim.
Sizin kanalınız TRT Çocuk 7. yaşını kutluyor. TRT Çocuk Kanal Koordinatörü Bekir Yıldızcı yeni yayın dönemiyle ilgili müjdeli haberler veriyor. Ölümünün 77. yıl dönümünde atamızı saygıyla anıyoruz. Keloğlan Orman Yolu'nda oryantiring yarışına katılıyor. TRT Çocuk Kahramanları kitap fuarını geziyor. Çizgi kahraman Pırdino posteri de dergimizin hediyesi. Kasım sayısı bayilerde. Kaçırmayın.
Mersin'den şimdi İrem'e bir merhaba demek istiyoruz. İrem, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsın, iyi misin İrem?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İrem, Mersin'de hangi okula gidiyorsun?
İmam Hatip Ortaokulu'na.
Peki kaçıncı sınıf?
5.
İremcim, İstanbul'daki havalar baya baya soğudu. Normalde ben gömlek giyerdim, çıkardım. Şimdi çok üşüyorum. Kazak falan üstüme atıyorum. Mersin'de havalar nasıl?
Burada da iyi.
İyi mi?
Evet, burada iyi.
Yani sıcak diyebilir miyiz?
Güneş var. Ya fazla sıcak değil ama yine de güneş var.
Peki İremcim, Mersin'den bizi aradın. Hemen aklıma şu soru geldi. Mersin'in nesi meşhur diye sana bir şey sorsam, Mersin'in en meşhur 3 şeyini bana söyleyebilir misin?
Tantuni, cezerye, bir de turunçgiller.
Aa, çok güzel. Ama çok güzel cevap verdin. Demek ki Mersin'in en meşhur 3 şeyi tantuni, çok acıktım. İkincisi cezerye, çok severim. Üçüncüsü turunçgiller. Peki İremcim, ben o zaman mikrofonu sana bırakacağım ve Mersin'den bizi aradın. Arkadaşlarına, büyüklerine selam söylemek istersen şimdi mikrofon sende.
Kuzenlerime selam gönderiyorum. Neneme, teyzelerime, yengelerime ve küçük kuzenim Rana'ya selam gönderiyorum.
İremcim çok teşekkürler. Senin sayende şu anda bizi Mersin'de her kim izliyorsa TRT Çocuk'tan ve Haberin Olsun'dan sizlere kucak dolusu selamlar, saygılar, iyi akşamlar.
Hocam ne güzel olmuş güller, dikenler.
Evet. Güzel oldu, güzel güzel. Ya bunların dikenleri çok güzel oluyor Hüseyin Efendi.
İyi, hepsi güzel de bana olan borcunu ne zaman ödeyeceksin?
<laughs> İşte ben senin için uğraşıyorum Hüseyin Efendi.
İyi de ne alakası var borçla dikenle hocam?
Ya bu dikenleri, çalıları, gülleri buraya diktim ki her gün koyun sürüleri bu dikenlerin, çalıların bulunduğu yerden geçiyor. Buradan geçen koyun sürülerinin tüyleri bu dikenlere takılıyor. Takılan yünleri de ben burada toplayacağım. Onları bir güzel işleyip iplikler yapacağım. İpleri de hanıma veriyorum. Hanım da o iplerden güzel şöyle kazaklar örecek. Örülen kazakları pazara götürüp satacağım. Sattıktan sonra da sana getirip parasını vereceğim. Böylece borcum ödenmiş olacak. Köfte olur seni. Peşin parayı duyunca nasıl da gülersin. <laughs> İşte böyle çocuklar. Siz siz olun, borcunuza sadık olun.
Nasrettin Hoca'yı çok seviyoruz. Arkadaşlar şimdi Bursa'ya gideceğiz. Bursa'da bir Karagöz Hacivat Müzesi olduğunu biliyor muydunuz? Bilmiyorsanız mutlaka bu haberimizi izlemeniz gerekiyor.
Ha, peki Karagöz'üm Cumhuriyetimizin kaçıncı yıl dönümü? 92. yıl dönümü.
Ülkemizin ilk ve tek Hacivat ve Karagöz Müzesi Bursa'da.
Aferin Karagöz'üm, aferin, bravo. Sana da bravo.
Çok güzel bir film. Ayrıca çok komikti. Çok yetenek isteyen bir film.
Çok güzel kanı buydu. Karagöz diye bağırdı, su bize tuttu.
Sergi alanında da kuklalar ve maketler ziyaretçileri bekliyor. Karagöz Müzesi'nin bir de kütüphanesi var. Ayrıca internet üzerinden müzede sanal bir gezintiye çıkabilirsiniz.
Şimdi en çok sevdiğimiz bölümlerden bir tanesi sosyal medyada bizlere yazdığınız yazıları ekrana getiriyoruz. Çünkü sizin duygu ve düşüncelerinizi ekrana getirmeye bizler çok hoşlanıyoruz. Çok hoşumuza gidiyor. İşte bu hafta, hafta içi bize yazdığınız mesajlardan bakalım kimler kimler ekrana geliyor. İşte sosyal medya mesajlarınız. İlk mesajımız Turan Şahin Ankara'dan bizlere yazmış. Hepinize merhaba, programınızı çok seviyorum. Çünkü çocuklar için sunulan tek haber programı. Sizi severek takip ediyorum. Buradan hiç şüpheniz olmasın. Yayına başlarken ve yayın biterken sonra verdiğiniz şarkıya bayılıyorum. Umarım hiç değişmez diyor. Safiye Gemici Antalya. Merhaba, sizi çok seviyorum ve hep, hep izliyorum ama bazen kaçırıyorum. Çünkü kurslarım oluyor ama unutmayın ki sizi çok seviyorum ve kaçırmamaya çalışıyorum demiş Safiye Gemici Antalya'dan bizlere yazmış. Seda Nur Bedir İstanbul. Merhaba, programınızı çok seviyorum. Heyecanla başlamasını bekliyorum. TRT Çocuğun 7. yıl dönümü kutlu olsun. Teşekkür ederiz Seda Nur Bedir. Teşekkürler. Yasemin Çevik İzmit. Merhaba, haberin olsun. Ben Yasemin. 12 yaşındayım. Yakında 13'üme basıyorum. Daima sizi izliyorum. Sizi çok seviyorum. Buradan aileme, sınıf arkadaşlarıma ve akrabalarıma selam yolluyorum. 7A sınıfına selam söylüyor. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum diyor Yasemin Çevik İzmit'ten bizlere yazmış. Miraç Polat Cebecioğlu Kastamonu'dan bizlere yazmış. Merhaba, programınızı her zaman izliyorum. Giriş müziğinizi severek dinliyorum. Emel ablamı ve sizleri kocaman öpüyorum. Kastamonu'dan herkese selamlar demiş Miraç Kastamonu. Arkadaşlar haberin olsun, hava durumunu bence mutlaka takip etmelisiniz. Çünkü yarın hava nasıl olacak ne bilelim. İşte hava durumumuz.
Marmara bölgesi parçalı bulutlu. Ege bölgesi parçalı bulutlu. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu. Doğu Anadolu bölgesi bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu.
Arkadaşlar, Haberin Olsun programının iletişim bilgilerini hala bir yere not almadıysanız, yazmadıysanız işte sizin için Haberin Olsun programının iletişim bilgileri. Sevgili arkadaşlar, yayında ve yapımda emeği geçen tüm ablalarınız ve abileriniz adına sizlere iyi akşamlar diliyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.
Haberin olsun. En güncel konulardan, yepyeni oyunlardan, hayatın akışından haberin olsun.